Yeşil Beykoz'un Çavuşbaşı semtinde Baklacı Mahallesi'ndeyiz. Oldukça yeşil bir mahalle Baklacı. Mahalleye havadan bakıyoruz. Yeşil olduğunu söylemiştik. Baklacı Mahallesi Beykoz'un Çiftlik, Yeni Mahalle ve Yavuz Selim mahalleleri ile komşu. Şimdi turkuaz bir suyun üzerindeyiz. Kıvrım kıvrım bir su görüyoruz. Ağaçların da bulutların da gölgesi düşmüş suya. Elmalı Barajı kollarından Baklacı Mahallesi'nin kısmetine yansıyan bir güzellik bu. Çevresindeki çimenlikte inekler otluyor. Sanki İstanbul'da değil de bir Anadolu köyündeyiz. Baklacı Mahallesi'nin eğitim kurumunu ziyaret edelim. Evet, Türker İnanoğlu İlkokulu ve Ortaokulu'na geldik. 1954 yılında burada bulunan okul, ihtiyacı karşılamakta yetersiz kalınca 1995 yılında iş adamı Türker İnanoğlu'nun katkısıyla yeniden inşa edilmiş ve 1996-1997 yılında yeni ismiyle eğitim öğretim hayatına başlamıştır. 18 derslikli bu okulun ilkokul kısmında 160, ortaokul kısmındaysa yaklaşık 125 öğrenci mevcudu bulunuyor. Mahallenin camilerinde sıra. İlk camimiz Baklacı Fazilet Camii. Mahalleli tarafından 1976 yılında yaptırılmış olan bu caminin 325 kişilik bir cemaat kapasitesi var.
Yeşil bir ormana bakan bir cami bu. Oldukça sade ve huzur veriyor insana. Sıradaki camimiz Baklacı Hacı Zehra Aydın Camii. Hayırsever bir vatandaşın eşinin adını alan bu cami 2019 yılında inşa edilmiş. Yani oldukça yeni bir cami. 1200 kişilik cemaat kapasitesine sahip. Kubbesinin mimarisi oldukça ilgi çekici. Günümüz mimarisinin bir örneği. İçi de en az dışı kadar iddialı. Komşusu olduğu ormanın yeşil rengine bürünmüş çok şirin bir camide sıra. Çeçenistan Caddesi üzerinde bulunan Baklacı Mahallesi Şeyh Şamil Camii'ndeyiz. 1990 yılında mahalleli tarafından yaptırılmış ve 2012 yılında içi genişletilmiş olan bu cami 150 kişilik. Caminin içi oldukça canlı renklerle donatılmış. Çavuşbaşı Aşağı Baklacı Camii. 250 kişilik cemaat kapasitesine sahip. Deprem güçlendirmesi nedeniyle yıkılacak olan bu caminin hemen yanında hayırsever vatandaşların desteğiyle şu an yenisi yapılmakta. Külliye şeklinde yapılacak olan caminin bünyesinde cami dışında Kur'an kursu, imaret, kütüphane, lokal ve otopark bulunacak. Meraklıları için birçok özel mangal yeri de var mahallede. At binmeyi sevenler için ata binilecek özel bir tesis de bulunuyor.
Kır düğünlerinin gözde mekanlarından biri Baklacı. Mahallenin içinde gezinirken sağlı sollu yeşilin arasından ilerliyoruz. Mezarlık solumuzda kaldı. Oldukça ferah bir cadde. İnsan ilerlerken gerçekten nefes aldığını hissediyor burada. Bu güzel mahalleye veda ediyoruz bu yoldan. Hep diyoruz ya, burası bir nefes diye. Çünkü burası Beykoz.